Bu madende. Bu bamya ben Nisan diktim.
Evet.
Bu şimdi benim boyum açıp bitmesi lazımdı. Bak. Geçen ya yağmur yağmıyordu. Bunun her tarafı bembeyazdı bak. Şuraya kadar hala daha beyaz daha. Heh. Şey var.
Toz üstündeki toz değil mi?
Evet toz, maden tozu bu.
Toz buna bizim gibi vatandaşlar yiyor.
Heh. Bu maden tozu. Ben bunu pazar aldım gittim abi, müşteri bana eliyle kaktırıyor.
Neydi bu? Bamya mı?
Bu bamya.
Evet.
Eliyle kaktırıyor bana.
Tam kıllı toza üzerini bünyesini barındıran.
Evet. Tesiste zaten hemen
Kes işte burada.
İşte şu. Bak buraya hemen örtüler buraya.
20-30 metre.
Bir ayın içinde, 2 ayın içinde örtüler buraya.
Şurada şey vardı. Toz maden, onu ileri çektiler.
Şu örtü diyorsun.
Elime ileri çektiler.
He.
Tırnan.
Pistilere yaptılar. Piski yoktu.
Yapışkı olsun hocam Mustafa Bey. Ardı çalıştırıyor.
Hayır, pistiler var mı canım?
Yoktu da ardı çalıştırıyor.
Tamam. Onu demek istiyorum. Tamam, o tek ben amaçlı. Geldi mesela hoca hakim.
Ya.
Abi bizim sistem çalışıyor, bitti.
Benim ismim Ünal Ankara. Ben Yolboyu Köyü girişindeki birinci evde yaşayan bir vatandaşım. Madenlerle iç içeyim. Gitsek benim orada çok çekeceğimiz fotoğraflar var. Ben kısaca şunu demek istiyorum. Ben bir KOAH hastasıyım aynı zamanda. İsterlerse raporda getiririm. Sırf şu madenlerin yüzünden KOAH hastası oldum. Ben şunu söylüyorum. Bizim yaklaşık 10 senedir şu bölgenin üzerinden bir tek kuş sürüsü geçmiyor. Serçe kuş sürüleri geçmiyor. Kargalar geçmiyor. Kumrular uçmuyor. Tozdan etkilendikleri için hiçbir kuş şu bölgedeki ağaçların başında dolaşın bir tane kuş yuvası yoktur. Kuşlar dahi yaşayamıyor bu memlekette. Şu memlekette. Dolaşalım, bir ağacın başında kuş yuvası yoktur. Kesinlikle yok. Dolaşıp baksınlar. Ben şu madenlerin patronlarını soruyorum ya. Acaba kafalarını çıkarıp da klimalı odalardan dışarıya bu toz nedir? Bizden mi çıkıyor kaynaklı? Kimden kaynaklı diye kendi kendilerine bir öz eleştiri yapıyorlar mı? Akşam eve gittikleri zaman yatağa, yastığa başını koydukları rahat uyuyabiliyorlar mı?
Uyuyorlar.
Ve şunu soruyorum. Şu tesislerden 25 yıl sigortalık süresinde emekli olan bir vatandaş var mı? Ben akşam yazımda Face'te paylaştığım cevabını bekliyorum ve kurumsallardan ve Aydın Valisini söylüyorum. Sayın Vali, bu memleket Aydın Valisi olarak şu anda sizin yönetiminizin altında, sorumluluğunun altında. Lütfen bu işlere el koyun. Çine Kaymakamlığı'na, Sayın Kaymakamım, lütfen elinizi taşının altını koyun. Bu millet burada mahvoluyor. Sebzeler, bitkiler, herkes çok kötü durumda. Hayvanlar dahi etkileniyor. Hayvanlarımız buzağı düşürüyor.
Kaç yıldır bu maden burada?
2007'den beri burada.
2007'den beri burada.
2007'den beri.
Ben sünnet ettim hatırlıyorum 2007.
Kaltun da hele hele bu sene Kaltun aldı başını gidiyor.
Ha.
Kaltun'un hakkından hemen gelemiyoruz. Eskiden Kaltun'dan etkilenmiyorduk. Bu sene aldı başını gidiyor.
Kaltun ne kadar yakında? O da hemen
Kaltun
Hemen karşısı.
karşı taraf.
ondan ileride.
Hemen karşısı.
Evet, karşısı.
Aralan bir yol var.
Bitirdiler memlekete.
Evet.
Bizim köyü bitirdiler, bizim köye.
Ha, bizim köyü bitirdiler yani.
Yani bu Yolboyu köyü hani tesislerin dibinde.
Çine'nin önünü kestiler.
Evet, Yolboyu köyünü bitirdiler.
Eğer o tarihte bu madenler buraya gelmemiş olsaydı bizim Çine şimdi buradaydı. Bizim olduğumuz yer çok serin, güzel bir yer. Ama madenlerden dolayı kimse bir ev bir şey yapmıyorlar abi.
Çin'e yukarı Madran'da hoş çıkıyor.
Hı.
Bitirdiler memleketi.
Yol kenarından gelmiyor artık.
Çine'yi bitirdiler. Diyorlar ki Çine'ye faydamız var bizim. Ya ne faydanız var? Soruyorum ya, 10 sene çalıştırdığınız bir sahada işçiniz var mı ya? Hepsi hastalıktan ölüyor veyahut da emekli yapıyorlar ya.
Hastalıktan ölüyor. Ha
Bu kadar ya.
bizim köyde bir kişi öldü. Sedat Kara isminde biri.
Bitti.
Akciğer kanserinden öldü.
Bitirdiler memleketi.
Sizin köylü müydü Sedat Kara?
Evet, bizim köylüydü. <clears throat> Akciğer kanserinden öldü. Ben de kova hastasıyım. Bende de kova çıktı. Artık yaşayamaz hale geldi.
Ha.
Kalp hastasıyım.
Kanser hastası çoğaldı köyde.
Evet.
Bitirdiler ya. Memleketi bitirdiler. Çünkü Yolboyu köyü başta olmak üzere bitirdiler.
Ben burada tarlamı ekip biçemiyorum yani. Gübre olmuş 740 lira. Mazot olmuş 30 lira. Amare olmuş 200 lira.
Ve ben yaz boyunca sırf bu patronlar çok para kazanalım diye heveslerinden dolayı her ay 200 lira 300 lira fazla elektrik parası ödüyorum, klima yakıyorum.
Elektrik parası diyor. Evet, içeride oturuyoruz.
İçeride oturuyoruz, kapı pencere açamıyoruz. Ve aynı zamanda param da gidiyor, sağlığım da bozuluyor klimanın başında.
Tozdan açamıyorsunuz değil mi kapı
Evet, tozdan açamıyoruz.
Tozdan açamıyoruz, bir de klimanın başında sağlığım da bozuluyor.
pencereyi?
Koa hastasıyım, tıkanıyorum.
Evet.
Ve arada gidiyorum madranda vakit geçirip geliyorum, nefes alıyorum, oksijen dolduruyorum ciğerlerime. Bitirdi burası.
Kaç yıldır hastalıkla uğraşıyorsunuz koa hastası olarak?
Ben 2 yıldır koa hastasıyım.
2 yıldır.
2 yıl.
Ailede var mı da başka?
Hayır, hiç kimse de yok.
Evet.
2 yıldır koa hastasıyım. Sabahları biraz çiğden, nemden etkilenmiyorum. Hayvanla uğraşıyorum. Evimin önünde hayvanlarım var.
Hı hı.
Akşamüstü 2 saat, 2,5 saat hayvanlarla uğraştığım bir periyotta bitiyorum.
Evet.
Öksürük hepsi mahvediyor beni.
Ürünlere peki yetiştirdiğiniz ürünlere ne gibi etkisi oluyor? Yani tozun, yani şurada bamya'da gösterdiniz mesela.
Ya şimdi şu üründen ekonomik gelir elde edemezsin.
Evet.
Kesinlikle. Zaten rekortu düşer. Yok zaten, bak görüyorsunuz.
Ya domates hemen öldürüyor Ünal.
Gelelim az çok olanlara.
Evet.
Bu bamya kıllı bir madde.
Evet.
Bunun üzerinde aşırı derecede şey var, toz var şu anda. Göremiyoruz biz bunu. Mercekle baksak görürüz. Aşağıdaki yapraklardan, bunun üzerinde de var.
Şuralardan belli. Evet, şuradan beyaz beyaz belli. Evet.
Yandan çekersek görür. Bak görüyor musunuz tozu?
Evet. Görünüyor. Evet, beyaz beyaz görünüyor.
Tepesindeki işte bak.
Ha bunu yıkayınca bu giderilebilir, yenilebilir.
Hı hı.
Tamam.
Ama bunu gören müşteri almıyor.
Evet.
Ha, bunu gören müşteri almıyor.
Müşteri almıyor.
Bunu yıkadım mı kararma yapar.
Ha, karar mı?
Yıkadıktan sonra pişirmek zorundasın.
He.
Evet.
Bunun kilosu şu anda 20 lira.
Ha.
Ben buradan mesela bu haftada 100 kilo ürün alıyorsam şimdi 20 kilo alıyorum.
Peki zeytinlere etkisi ne oluyor?
Zeytinleri zaten var.
Zeytin etkisi var. Eğer toz gelirse, çiçeğinden toz gelirse o sene ürün olmuyor.
Bak. Şurada olan bir zeytin. Şu dalda yoksa, şu dalda yoksa, tepesinde yoksa madendendir bu.
Bak tepede yok bak. Bak, bak arkadaş bak. Bak bu taraf seyrek bak.
Heh.
Bu taraf seyrek, o taraf sık.
Bak bu taraf seyrek bak. Bu tarafı var.
Evet.
Bak. Aynı şekilde. Burada var.
Orada yok. Orası seyrek bak.
Bu tarafta yok bak.
Hmm.
Tepeler daha çok etkilendi burada.
Evet.
Ya ben geçen sene buradan, benim burada 200 tane ağaç var. 200 ağaçtan ben geçen sene 60 kilo yağ aldım. Oysa buradan ben toplamda her ağaçtan 10 kilo alsam 2 ton zeytin yapar.
Evet.
Aslında daha fazla olması lazım. En az 2 ton zeytin olması lazım.
Daha önce ne kadar alıyordunuz?
Aldığım yıl olmadı ki.
Hmm.
Anca bu sene var tedbir aldığı için, mahkeme verdiğim için.
Ha, ha.
Mahkeme verdiğim için biraz tedbir aldılar. Anca bu sene var. O da hem bu yıl zeytin yılı. Zeytin olduğu için var yani bir de.
Evet. Var yılı olduğu için zeytin var.
Öbür gibi.
Var yıl olduğu için.
Evet, var yıl olduğu için.
Evet.
Evet.
Peki dava açtınız ve bugün keşfi var.
Öbür gibi zaten alamıyoruz yani. Evet.
Bilirkişi keşfi var. Ne davanızın konusu neydi?
Davamızın konusu burada. Birincisi toz. Arkadaşın dediği gibi. Biz akşamları ne misafir geliyor, biz gidiyoruz dışarı, köyden dışarı.
Evet.
Akşamları arkadaşın kliması varmış ama benim vantilatörüm var. Ben de elektrik yakıyorum. Evimin misafir gelmiyor. Eşimle şöyle dışarı çıkıp ben bir çay kahve içemiyorum yani mesela. Ektiğim üründen para kazanamıyorum. Domates ekiyorum. Bir sene hiç para alamadım. Gübre 30 lira. Mazot 740 lira. Yövmi 200 lira. Ben kalp hastasıyım. Eşim sera hastası. Biz burada hiç, yani ben çalışıyorum çalışıyorum. Her sene boşuna para alamıyorum. Çalışıyorum, benim yıllık zararım buradan 40-50 bin lira yıllık zararım. Ama madene gidiyorsun. Nereye şikayet edersek edelim bir çare bulamadık yani.
Ya maden yetkililerle görüştünüz değil mi daha önce?
Görüştük binlerce kez, binlerce kez.
Ne diyorlar?
Kovuyorlar, kovuyorlar gerekirse. Mesela madende su akıyor. Şuraya dere açtırdım. Böyle WhatsApp attım müdüre.
Evet.
Patron zaten uğraşamıyoruz da. Müdüre attım, nelere yaptım. Şuraya yani 9 kavgayla açtırdım suya.
Hmm.
Öbürkü tarla suyun içinde yani. Buraya Selim oraya giriyor. Arkadaşım oraya, o da benim oraya.
Atık su mu akıyor?
Atık su, madene yıkanan su.
Kostik de var içerisinde.
Kostikli su. O maden kimyasal madde.
Hmm.
Maden yıkandı kimyasal madde.
Kimyasal madde, madeni temizleyen.
O da tarlaya giriyor.
Anladım.
Artık canımız doydu artık bizim de.
Bunlar ne?
Bunlar lahana. Lahana.
Lahana.
Şimdi onu da konuşalım. Ben bunu şimdi lahana diktim. Bu sene dikmek zorundayım.
Evet.
Yoksa geçen içine girdiğine. Ben bunu vatandaşı sattım buradan toptan verdim. Adam geldi sana verdim para zerrene zıkkım olsun diye. O lahana yenmez. Kişi toprak. Gerçekten öyleymiş. Ben sonradan fark ettim, kestim de. Hayvanlar da yemedi. Benim masrafım boşuna gitti. Bir tek lahana satamadım buradan.
Evet.
Eşim patronu, öteki patronlara, madencilere önlem alalım tozu diye. Ben de altını teşhisi düştüm. Önce kendi madenine bak dedi. Ondan sonra sağa sola bak.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız usta?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne var ne yok, görüşmeyeli. Merhabalar, merhabalar.
Evet, var mı değişiklik o zamandan bu yana? Bir sene oldu herhalde. Bir seneye geçti sizinle görüştüğümüz.
Seneye geçti, bilmiyorum, sene geçmedi herhalde. Ya.
Hiçbir değişiklik yok.
Durumlar daha mı sıkıntılı?
Şey çekeceksen çekebilirsin.
Çekelim içeri.
Neden? Tankın üstüne.
Ha.
Süt gitmemiş daha.
Tozlar. İşte değil mi?
Evet.
Toz hala. O zaman diyordunuz ki yani bu tozdan baş edemiyoruz.
Evet. Tozdan bahsedemiyoruz işte.
Biz kendimiz bile.
Bu böyle bir 7-8 senedir biz burada bir an tozun içindeyiz. Bu çiftliği kurdu kuraldı.
Evet.
Öyle bize telef ettik burada. Tozdan akciğer buluyor. Ufak kızala.
Ha.
Hapsliyoruz, sera yaptık. Onun için hapsliyoruz akciğer bulmasınlar diye.
Evet.
Mücadele ediyoruz bakalım. Ne yapacağız?
Evet, hala da toz belli yani şeyde.
Evet.
Değil mi? Şuralarda. Ki bunu da siliyorsunuz demiştiniz, evet.
Bak işte belli zaten.
Akşamdan siliyorum ben bunu. Sabaha kadar bu hale geliyor.
Akşamları siliyorsunuz. Evet.
Sildiğimize besbelli bak.
Evet. Evet.
Her gün bu. Bir de buraya mısır ekiyor mısır.
Evet. Mısır da olmuyor.
Randımanlı olmuyor. Zeytin ağaçlarımız kurudu.
Evet.
Şimdiden ayrıca teşekkür ederim. Müvekkiller veya müşteki avukatlarımız haricinde diğer sivil vatandaşlar arka tarafta olursa sevinirim. Yardımcı olun lütfen.
Niye benim ülkemin güvenliği hep şirketleri koruyor, halkı korumuyor? Yani burada bir şeye gerek yok. Bakın ağaçların üstü hep toz toprak içinde.
Ben maden mühendisiyim.
Ne kadar saçma bir uygulama.
Her gün tamam. Tamam. Yok, size eşlik etmesi için. Her akşam.
Faruk Bey.
Ben eşimle akşamları bir çay kahve içemiyorum. İçer vantilatörü çalıştırıyorum, içer. Misafirim de gelmiyor. Ya oturamıyorum zaten tozda. 2000 zeytinden var.
Böyle bir yapın bakın madem toz orada.
Ama zeytine bak. Zeytine bak sen. Zeytin de öyleyse geceleri değişti ya. Ha. Ha, geceleri değişiyor ya. Onun için böyle oluyor. Biz kimsenin haramından istediğim şey mi?
Hayvancılıkla bitki tarımı. Ve evde durmuyor. Bu sene biraz tedbir aldılar. Bu sene zeytinlerim iyi. Geçen sene 60 kiloya aldım.
Birkaç numune alın. Bitkilerdeki hastalık mıdır yoksa işte ben size maden tozu diyeceğim.
Ya.
Yakında bir maden işletmesi var. Toz yoğun, evet. Yani bu gözle görülür bir şey.
Toprağın verimi ciddi anlamda düşüyor. Şimdi bilir kişilere şey yapalım da toprağın verimi ciddi anlamda düşüyor. Toprakta.
Ha, ben bunları yeni yıkadım bak.
Benim bu hafta pazar günü düğünüm var.
Ha.
Ben böyle pazar günü yıkadım.
Bak yandan bak. Benim hep bunlar bak. Şunu bak yıkıyorum haftasını vermiyor bunları yıkadım. Bu evin hali bu. Ben sizden kötülük istemiyorum herkesten. Sağ olun.
Akşamlar oturup çay içemiyorum ben burada.
Ha.
Çok mu toz geliyor orada?
Evet.
Evet, akşamlar, biraz akşamları. Bir de rüzgar estiği zaman köy görünmüyor ya.
Hı.
Köy görünmüyor.
Biz çok çekiyoruz.
Köy görünmüyor.
Biz herkesten fazla biz çekiyoruz. Açık ya burası.
Benim buraya misafir gelen de olmuyor.
Ha.
Bir de ben her gün akşam ya bak içer vantilatörde içer oturmak zorunda kalıyorum. Bu yaz gününde. Hem elektrik yakıyorum hem de böyle gökyüzü çıkıp yazın dışarı çay kahve içemiyorum ben.
Şunu baksana sen. Şunu bak.
Hele akşamları. Bir de şimdi arttı öbür tarafta salmaya başladı. Öten gelmiyordu. Şu 10-15-20 gündür ötten de gelmeye başladı.
Alt taraf neresi?
Evet.
Evet, altından da gelmeye başladı.
Evet. İkisi de gelmeye başladı.
Eskiden hiç yoktu orada. Böyle
Orası kötü oldu.
Bu ama uzun zamandan beri devam eden bir sıkıntı değil mi sizin için?
şöyle 15 gündür.
Yeni bir sıkıntı
Ya
Evet, evet.
değil yani.
2007'den beri böyleyim ben.
Biz evlendiğimiz buradadık.
Eğitimden 2007'den beri böyle.
Şimdi yığının üstüne su serpiyor yani. Başka bir şey.
Bu göstermelik.
Göstermedik.
2 gündür yapıyorlar bunu daha.
Hepimizin bildiği gibi yaklaşık 40 yıldır Çine'nin dağlarında yoğun bir feldispat ve kuvars madeni çıkarılmakta. Ve hatta tam da burada olduğu gibi yaşam alanlarında köyün içinde maden öğütme işleme faaliyetleri sürmekte. Bu işletmeler Çine'ye önemli bir istihdam sağlamaktadır. Bu doğru. Fakat bu işletmeler işçi sağlığı, iş güvenliği, düşük ücretler ve güvencesiz çalışma şartlarıyla sorunlar yumağı halindedir. Ekmek veriyoruz edebiyatına sarılanlara buradan bir kez daha sesleniyoruz. İşçiler alın teriyle, emeğiyle, ciğerlerini feda ederek hak ettiği ücretin altında bir maaşla çalışıyor. Bu işletmelerdeki tozlu ortam sebebiyle işçilerin birçoğunda tedavisi mümkün olmayan ve ölüme kadar varan silikozis hastalığı görülmekte. Bu hastalığı tespit edilen işçiler çeşitli bahanelerle işten çıkarılıp gerekli tazminatlarını dahi tam olarak almadan Kendi başlarına bırakılmakta. Bu işletmelerin zenginliğimiz olan menba suyumuzun kaynağında Topçam'da yaptığı gibi usulsüz patlatmalar yapma, binlerce çam ağacını kesme gibi doğaya zarar veren çalışmaları var. Şimdi içeride keşif esnasında saat gece 12'ye kadar kırma eleme yaptıklarını, 12'den sonra yükleme yaptıklarını söylediler.
Çalışmadı. Hayır, yalan söylüyor.
Yok, yalan söylüyor.
Bir hafta gece gelin, misafir mi olun? Gazeteci arkadaşımız gelsin.
3 vardiya çalışan bir tesis bu.
Görelim. Evet, 3 var diye.
İki vardiya çalıştıklarını söylediler.
Hayır.
Hayır, 3 var diye.
Gece 12'den sonra çalışmanın durduğunu söylediler.
Ha, yalan.
Böyle zangır zangır ötüyor. Uyuyamıyorum yani.
O zaman şöyle bir şey var. Tanıklar bunu bu şekilde belirtti. O zaman biz gece 12'den sonra bunun video kayıtlarını çekin, çalıştığına dair bu tanıklar hakkında yalancı tanıklık yapmaktan suç duyurusunda bulunalım.
Tamam yapalım.
Tamam.
Tamam mı?
Mahkemede haklı mı çıkarlar, haksız mı çıkarlar ama vicdanlarda başından beri haksız bir işletme zaten. Vicdanlarda tamamen yeri olmayan bir işletme burada.
Eğimin içi zaten. Ben buranın kötü eğimin içi. Eğimde çektiğin yeri.
Evin duvarlarını çektim. Duvarlar toz içinde.
Evet, çektin işte.
Ne zaman yıkadınız mesela onu?
Evet.
Nişan yıkadık bir hafta önce.
Bir hafta önce yıkadınız.
İki gün önce oldu. 2-3 gün içinde.
Evet.
Öteki bir her gün öyle. Sen ben tarlamda almayınca ne edeceğim ben dedim. Ben gel kendin bak dedim. Gel gör kendin dedim. Kendin göndermiyorsun hiçbirini baktırmıyorsun dedim. Gelsin görsün benim rezilliğimi dedim. Ben pazar yerini satamadım ne yapacağım dedim. Git dedim. Göster dedim ben. Bak hiçbiri gelip bakmadı ki. Yine çekiyorum rezilliğimi. Hala daha pazar yerini bak yeri tuttuk başkasını veriyorsun. Yazık değil mi bize?
Ekrem Çalık, Aydın TEMA İl Koordinatörü olarak buradayım. TEMA'yı temsilen buradayım. Yolboyu köyündeki vatandaşlarımızın, çevrenin, doğanın, hayvancılığın, her türlü canlının ne kadar zarar gördüğünü inceledik, yerinde gördük. Özellikle bir de Büyükşehir Belediye'mize ait et tesislerinin gıda üzerine burada olması büyük bir zarar.
Bugün 14 Eylül 2022. Bugün keşif için geldik Erol Tosun dosyası kapsamında.
Buyurun gelin denk gelmiyorsun şey olmuyorsun filan.
Keşifte bizim gördüklerimiz ilk önce olan iş yerinde, yani daha doğrusu kişinin, bizim müvekkilimizin bulunduğu tarlası ve evinin bulunduğu yerde ilk önce keşif yapıldı.
Unuttuklarımıza. Gerisi giderken ona uğraşıyorduk bugün.
Buradaki alınan numunelerde toz tespit edildi ilk yapılan incelemelerde. Eysim'in davalı tarafın tesisine gittik. Burada hakimle beraber yapmış olduğumuz incelemelerde ilgili yerin, yani bizim müvekkilimizin bulunduğu, ikametinin bulunduğu yerle tesis arasında 75 ila 150 metre kadar arasında bir mesafe olduğunu tespit ettik. Bunu hakime anlattık. Yasaya göre tabii ki burada belirlenen mesafe kesinlikle yasaya aykırı. Bir verim düşüklüğü oldu zaten ortada. Ama biz burada tehlike sorununun ortaya çıkması için Eysim'in içerisinde bir tespit yapmamız çok önemliydi. O tespiti yaptık. Umarım bilirkişi raporu da önümüzdeki ay gerçekleşecek olan duruşmaya kadar yetişmiş olur.
Tozdan çok şikayetçiyiz biz.
Evet.
Beber götürüyorum akrabalarımı, beni beber getirme diyorlar. Sizin orada toz çok, biz yemiyoruz onu diyorlar. Götürdüğüm şeyleri, hediyeleri geri getiriyorum ben.